Hey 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 baskın yiyorsunuz. Ha geçin. orta. Orta orta orta. Orta C'ye. Qarğan, qarğan ıı, bir dənə şey xoşmayacaq, proyektdə çox ayıl olur. Gel. Gözü gelecek. Gördün ben sana dedim. Çeki. Ben kaldım kardeş. Ben kaldım. Tamam. Chat. Berin manyak aşağı. Yat. Biraz ses kas. Chillala. Bilmem. Niye oynadın? Ben evden girecektim. Yat. Kanka. Ba. Yat ama. Hop. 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 <laughs> ba gördün ya atıştırdım. Ee, dostlar bir de gel, Burada bir tane gülle atıp. Sonra gizlenen bir de oyuncu var idi. Hani o. Aha. Dostum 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 dostum. Ana bana bak. <laughs> Keltoş değil ha. <laughs> Derin manya aşağı. Tamam. Dostum, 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 dostum. Güzel dostum. nene nene. Nene nene nene. Yat. Yat. Allah. Yapma efendim hocam. Hey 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 baskın yersiz. A senin tarafından baskın yersiz. Dikkatli olun. Ha göt size baskın edir. Bu kadar mı hocam? Hocam. Çocuklar hocamız bayıldı. Onu bir kantine mantine bir suratına su çalın. Oy iç. Yelay. Tamam. Oo. O Sonra bir daha burada e, pat, patlamaya az kalan dene şey var idi. Adını siz deyin. Aaa ona bana bana bak. Hissediyorum şey ki orada adam var. Gel. Kanka kolun yok. <laughs> Kol bul da gel. Ne yapayım be kardeşim ya. Dey. Gidip o kabağdaki. Allah yandık. Ha, hadi baxım lan. PUBG düzgün rəqib verməne. Belə çox kula olur. Dostlar, yenə YouTube-a kiyməmiz çıxdı. Güldür, güldür. Dıdı taratap dıdı taratap. Ama dostlar buradaki bir v çok ağlaydı. Aa torozu ver abi. Sonra oradan bagini alacağım. Son bir nefer kaldı. Youtube'a yine ekmeğimiz çıktı. E, demeli. Bu bir nefer de bence. Məncə... Aa. Kabağda bu da bu da fişe atıp. Allahım. Uşaq çox zəkalıdır. İllədi içə gəl mənə vur şillələrə. Gəl bura. Sən droblut da mağazaya gəl. Yaxşı? İndi isə bir də Şille tepi. Hı, Hı. Aha. Şen sahibi ana. Hey. Abi de gitti. Sistip sonra oynuyor ne var ne var. Çok zekalı da bu şah. Ha bunun üstünde. Oha. Geçenek. Youtube'a ekmeğimiz, çöreğimiz çıktı. Bir şey dağıtıp dostlar. Ele -el gözlüyor. diyor El -el. Hadi bakalım dostlar bu arada bu videoda da 4'te çekirəm. Yani artık 2 gün sezon geldi ve tazörden 4'dem. Yani rank kastım ama ekip olmadı dostlar. Neyse toplam 20 denkinden çok güzel bir videomuz çıktı dostlar. video beğendiysen like atmağı, beğenmediyse de bunu atmağı unutmayın dostlar. Ve güzel komentlerinizi atmak unutmayın ve abone olun. 100 çok az kaldık. Bay bay.